Herkese merhaba. Bugün cüce gezegen Eris'ten bahsetmek istiyorum. Ee, Balık burcunda Merkür'le bir kavuşumu var. Ancak bunu günlük değerlendirmekten ziyade Eris'i bir dönemsel olarak ele almak daha yerinde olur. Çünkü her zaman gözlemleyebildiğimiz bir cüce gezegen değil, yörüngesi farklı olduğu için biz sadece onu Balık burcuna, Koç burcuna, Başak ve Terazi burçlarına geldiğinde, o bölgeleri ziyaret ettiğinde gözlemleyebiliyoruz. Yörüngesinin diğer kalan tarafında göremiyoruz zaten ve diğer burç takım yıldızlarında da yer almıyor. Şu anda balıkta seyrediyor ve balıkta seyrettiği dönem boyunca beraberinde aslında kaosu da getirmiş oluyor. Çünkü kaosla, anlaşmazlıkla, kavgayla anılan bir cüce gezegen. Bunu e, mitolojik hikayelerde de görebiliyoruz. Kendisinin çağrılmadığı bir düğüne gidiyor e, ve bundan rahatsız, e, biraz fesatlık ve kıskançlık duygularıyla bunu yapıyor aslında. Ve düğüne gittiğinde bir tane elma bırakıyor ortaya. Üzerinde e, dünyanın en güzeli için yazıyor. Ve bu sırada Athena, Hera ve e, Afrodit, güzellikleriyle bilinen tanrıçalar bunlar. Hepsi bu elmanın kendisinin hakkı olduğunu, ona verilmesi gerektiğini iddia ediyorlar. Ve bu, bunun çözümü için Zeus'a başvuruyorlar. Zeus'un karar vermesini istiyorlar. Ancak Zeus bu topa girmek istemiyor. Çünkü birini seçerse diğer ikisi ona düşman olacak ve bunu hiç istemiyor. O da o gün yarışmalarda sürekli birinci gelen Paris'e diyor ki bunu buna karar verme hakkı senin, sen karar ver diyor. Bu sefer üç tanrıça Paris'e vaatlerde bulunuyorlar. Eğer beni seçersen senin için şunu yaparım, bunu yaparım diye. Afrodit diyor ki eğer beni seçersen sana dünyanın en güzel kızını getirebilirim, onunla evlenirsin diyor. Paris de bu vaadi kabul ediyor ve elmayı Afrodit'e veriyor. Ancak vaat ettiği kız <laughs> Sparta'da ve başka birisiyle evli aslında. Dolayısıyla oraya gidiyorlar, kızı alıyorlar ve bu büyük Truva Savaşı'nda başlatıyor. Ve denilen o ki o Truva Savaşı'ndan sonra insanlar dünyaya yayıldı ve şu anki mevcut sistemin temelleri o dönemlerde atıldı ve bu savaş etkisiyle atıldı deniliyor. Şimdi e, burada gördüğümüz gibi aslında ortaya atılan bir şey var ve e, fesatlık ve kıskançlık dürtüsüyle ortaya atılan bir elma var. Bu elmayı dünya olarak da düşünebilirsiniz. Ve daha sonra tarafların kendi gücünü göstermek ve kanıtlamak için uğraş verdiği bir süreç ve bu yaşanırken de beraberinde kaosun, kavganın, tartışmaların, kanunsuzluğun, ortaya çıktığı bir aşamalar gerçekleşiyor. Ve bu aşamaların neticesinde de aslında bir düzen kurulmaya başlanıyor. Ee, İslam'da da bununla ilgili bir hikaye var aslında. Eris kuyusu diye geçiyor. Ee, Dördüncü Halife Hazreti Osman, Hazreti Muhammed'in kendisinde olan yüzüğünü bu kuyuya düşürüyor. Ve üç gün boyunca bu kuyuyu kazarak yüzüğü arıyorlar ancak bulamıyorlar. Ve sonrasında İslam'da Sunni ve Şii olarak ayrışmanın bu mühürlü yüzüğün kuyuya düşmesinden sonra gerçekleştiği söylenir. Yüzüğün kuyuya düşmesiyle beraber, Eris kuyusuna düşmesiyle beraber bu ikiliğin ortaya çıktığından bahsedilir. E, tabii Eris dualiteyle de alakalıdır. E, dualitenin içerisinde cahillik de vardır, cehalet de vardır. Ancak bilgelik de ancak bu cehaletten doğabilir. E, o yüzden şerrin içindeki hayır olarak da düşünebiliriz Eris'i. Ancak Eris'in ortaya çıktığı dönemlerde insanların içerisindeki karanlık duyguların, gölge yanların, yani e, bilmediğimiz, sakladığımız egosal tarafların ortaya çıkması söz konusu oluyor ve herkes birbiriyle bir güç yarışına giriyor. Şimdi güç yarışına girmenin iki türlü sonucu olabilir. Yani bir fayda sağlayacak sonuçları olabilir, bir zarar veren sonuçları olabilir. Eğer siz savaş esnasında, bu güç savaşınız esnasında üstünlük sağlamak isterken eğer hileye başvurursanız, örnek veriyorum, daha fazla savaş uçağı satabilmek için savaş çıkaran tarafta yer alırsanız ve ekonomik üstünlüğünüzü bu şekilde sağlamaya çalışırsanız bu kötü yönlü çalıştırma olur. Ancak kendinizi daha üst bir noktaya getirmek için e, savaş e, uçakları konusunda ya da e, savaş malzemeleri konusunda kendi teknoloji, teknolojinizi ilerleterek üstünlük sağlamaya çalışırsanız bu Eris'in aslında e, faydalı, yani şerrin içindeki hayrı çıkaracak noktada e, çalıştığını gösterir. İşte Eris aslında ne kadar kötücül olarak bilinse de karanlık duygularımızı ortaya çıkardığı için ve bunun üzerinden bir üstünlük mücadelesini ne bize soktuğu için kötü olarak bilinse de aslında uzun vadede e, hayra hizmet eder. Ancak burada da hangi tarafta olduğumuzu e, netleştirmemiz gerekir. İşte burada galeyana gelmemek, çatışmalar, savaşlar esnasında sadece kendi çıkarımız üzerine yoğunlaşarak değil de tüm toplumun, insanlığın faydasına olacak şekilde ilerlemek ve kendimizi daha iyi bir noktaya gelerek aslında savaşta üstünlüğü sağlamaya çalışmak Eris'in yapmasını istediği nihai hedeflerden biri. Çünkü aslında bir ilahi yardım olarak da düşünebiliriz Eris'i. Buradaki rolü kötü polis olarak, kötü polis olarak ilahi yardımı bize getirebilir, arınmamızı da sağlayabilir.
Bu yüzden Merkür'deki kavuşumuyla beraber aslında sözle, iletişimle, konuşmayla, söylediğimiz şeyler üzerinden bir savaş çıkarma, kavga çıkarma enerjisini de aktive ediyor. Geçtiğimiz aylarda Güneş'le de bir kavuşum yapmıştı ve burada direkt fikirsel ayrılıklar da getiriyor. Zaten günümüzde gördüğünüz gibi mevcut sistemin, kapitalist sistemin ya da Batı medeniyetinin ortaya koyduğu şeylerin aslında e, arka planda ne kadar sıkıntılar doğurduğunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ve daha öncesinde biliyorsunuz bir Doğu medeniyeti deneyimi yaşadı insanlık. Onun üzerine gelen bir Batı medeniyeti döneminde teknolojinin çok gelişmesiyle beraber akılda ilerleme sağlandı. Ancak geldiğimiz noktada yeni bir medeniyet kavramına ya da içi doldurulmuş yeni bir bakış açısına, felsefik yaklaşıma ihtiyaç olduğunu ayan beyan ortaya döken süreçler yaşıyoruz. Aslında Eris'in Balık burcundaki seyri boyunca bizi merhamet etmekten, bağışlamaktan, teslimiyetten, kabullenmekten alıkoyan her ne varsa bu konularla ilgili sınanacağımızı ve biz bununla direttikçe e, kaos, tartışma, savaş ve kan döküleceğini de gösteriyor. Bu yüzden e, kendi karanlık yanlarımızla yüzleşmek bu süreçte, onlardan kaçmamak ve e, bir şeyler için hareket ederken her zaman kendimizin daha iyi versiyonuna ulaşmaya çalışarak ilerlemek, başkalarını aşağıya çekerek değil de kendimizi yukarıya çıkararak ilerlemek, e, Eris'i iyi yönde kullanmak olarak düşünebiliriz. Kolaylıklar diliyorum.